Mehmet Zeki Akyıldız on altı yaşındaydı. Sekiz kardeşi vardı ve ailesiyle birlikte Batman'ın Beşevler mahallesinde yaşıyordu. Ortaokul öğrencisiydi. Kürt illerinde bir yanda JITEM, diğer yanda Hizbullah tarafından sayısız kaçırmanın, işkencenin, zorla kaybedilmenin ve cinayetin yaşandığı yine doksanlı yıllardı. Gelecek yıllarda da Türkiye'de devletin Hizbullah'ı, Hizbul Kontro diye adlandırılan Hizbullah'ın bu dönemde devletten yardım gördüğü, silah, eğitim ve lojistik desteği aldığı, yüzlerce cinayet, kaçırma, kaybetme suçunu işlediği devletin resmi raporlarına geçecekti. Örgütün merkez üssü Batman'dı. on altı yaşındaki Mehmet Zeki birkaç kez okuldan eve hırpalanmış, üstü parçalanmış şekilde döndü. Ailesinin ısrarına rağmen Mehmet Zeki ailesine bir şey söylemedi. Olayı araştıran ailesi, Hizbullahçıların kendilerine katılması için Mehmet Zeki'ye baskı yaptığını, bunu reddettiği için de hırpalanıp tehdit edildiğini öğrendi. Bunun üzerine aile Mehmet Zeki'nin okulunu değiştirdi ve kaydını Batman altmışıncı Yıl Ortaokulu'na aldı. Ancak Hizbullahçılar Mehmet Zeki'ye baskı ve tehditlerini burada da sürdürdü.
Kurê min ji mala me çû Silîvana, mala xwişka xwe bû mêvan. Çû xatir ji wan xwest got ez herim li Silîvana siwarê werime malê û li Farqînê li wî deserê Farqînê dergeh heye, dergeh. Li wî yaziyê dinêre dihevin milî digirin dibin. Min telefon kir, min got biram xwe Mezekî were em tûna me em tûna dabû. Ez nikarim biram were malê. Birayim jî ji tirê ku çiye ez jî dibêm li wir e. Û êdî min rabû telefon kir, min got bira were ez nexweş im nikarim herime tûna bira were alî min. Xwe qîza min giriya. Tu çima digirî got qey nehatiye malê. Min got na. Çawa nehatiye malê? Min got nehatiye malê. Êdî êdî ayla min, birayê min, apê min filan bê mal lê pirsîn vî alî, wî alî, wî alî wî nedî. Em li wan pirsî, ez çime malê Hizbullah çiye Farqînê, ez pir geriyam, me netirsiyam. Hiç netirsiyam, min digot şerjê kin heva bira nîşanî min din. Piştî ku sala wî qediya rojek îdek bû, ez li mal bûm, min dî du hev gênc hatin, di çaxa wî re bû, wisa sîpelokî bû, çaxa wî re. Îda te mübarek be, Xwedê emrê we dirêj ke, rakirin şekirê xwe, got ka Hemezekî natiye malê. Ez ji xwe re şaxizim, Hemezekî çi be? Hûn kî ne? Ez we nas nakim. Min got qey hûn cînar mînar jî tên me we nas nakim. Ez we nas nakim, hûn kî ne?
Got em hevalî wî ne. Min got hevalî wî li va sal dewrimîş bû. Eynî salayî dewrimîş bû tu hêlê dipirsî. Û xwe li min nekir xwe çû. Çaxê çû pîreka min hebû extiyar bû vêga wê jî rahmet kiriye mehela wî alî ev wan re derketim derve hela vana kî ne? Got vana kî bûn? Te wan nas kir? Min got ez wan nas nakim. Got vana Hizbullah çî ne? Min got ez nizanim. Îca çima li Hemezekî pirsî divê hatiye malê. Min got va sala saxin tabiye îca te hêlê dipirsî. La law min Hemezekî ne natiye malê. Xwe zî bata malê. Ew kul ji dilê me derketana. Me zanî ya kuçka çi biye jê ku da çû çawa bû. Em wisa dixwazin.
bin dokuz yüz doksan üç yılının Eylül ayında Mehmet Zeki Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde yaşayan ablasını ziyarete gitti. Çarşıya gitmek için evden ayrılan Mehmet Zeki, Silvan Gazi Caddesi'ndeki Şeyh Halil Mezarlığı'nın yanında yer alan Aslanlı Burcu civarına geldiğinde yanına yaklaşan sivil giyimli iki kişi koluna girdi ve direnmesine rağmen onu zorla kaçırdı. Tüm çabalara rağmen ailesi ondan bir haber alamadı. Hizbullahçılar kaçırdıkları insanları Hizbullahçılar Köyü olarak bilinen Yolaç Köyü'nde köy camiinin altında bulunan sığınağına götürmekte ve burada işkenceyle sorgulamaktaydı. Sığınakta aç ve susuz bırakılmış kırka yakın insan bulunuyordu. O sırada yedi kişi sığınaktan kaçarak kurtuldu. Aile bu kişilerden Mehmet Zeki'nin de kaçırıldıktan sonra üç gün Silvan'da alıkonulduğunu, sonra Susa köyündeki bir sığınağa götürüldüğünü, daha sonra da diğer bir kişiyle birlikte Hizbullahçılar tarafından sığınaktan alınarak başka bir yere götürüldüğünü öğrendi. Aile Silvan Jandarma Karakolu'na başvurdu fakat buradan bir sonuç alınamadı. Hizbullahçıların yarattığı terör ortamı ve yapılan başvuruların soruşturulmaması nedeniyle suç duyurusunda da bulunulamadı. Ve bir daha da Mehmet Zeki Akyıldız'ı gören olmadı.
Bizim bu haftasında bin dokuz yüz doksan üç yılında kaybedilen Mehmet Zeki Akyıldız'ın akıbetini soruyoruz. Ailenin aktarımına göre Mehmet Zeki Akyıldız Batman altmışıncı yıl Ortaokulu'nda okurken Hizbullah mensupları tarafından tehdit ediliyor. Mehmet Zeki Akyıldız Silvan'da bulunan ablasının yanındayken bir gün çarşıya çıkacağını söylüyor ve Mehmet Zeki Akyıldız çarşıya çıkıyor. Bir daha geri dönemiyor ve o günden sonra bir daha kendisinden haber alınamıyor. Batman'daki ailesi durumu Silvan Jandarma Karakolu'na bildiriyor. Ancak herhangi bir olumlu dönüş yapılmıyor aileye. Olaydan yaklaşık bir yıl sonra Susa Türkçe ismiyle Yolaç köyünde bulunan bir sığınaktan kendi imkanlarıyla kaçan bir görgü tanığının beyanlarına göre Sığınakta yetmiş sekiz kişinin olduğunu ve karanlık olduğu için birbirlerinin yüzünü göremediklerini, e, sadece e, birbirlerine isimleriyle, isim, yüksek sesle isimlerini söylediklerini, isim ve soy isimlerini söylediklerini beyan etmiştir. Bunun üzerine tekrardan aile Silvan Jandarma Karakolu'na şikayette bulunmuştur. Fakat Silvan Jandarma Karakolu kendilerinin böyle bir olaydan haberdar olmadıklarını söylemiştir. Bugünden sonra bir daha Mehmet Zeki Akyıldız'dan haber alınamamıştır. Mehmet Zeki Akyıldız ve tüm kayıpları, kayıp kayıpların akıbetinin samimi ve etkin bir şekilde araştırılması gerekmektedir.
Aile iki bin yılının Nisan ayında Yardım İçin İnsan Hakları Derneği Batman Şubesi'ne başvurdu. Ancak İnsan Hakları Derneği'nin Mehmet Zeki'nin akıbeti hakkında yaptığı girişimler de sonuçsuz bırakıldı. Mehmet Zeki Akyıldız, Hizbullahçılar tarafından kaçırılıp kaybedildiğinde Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı, Tansu Çiller Başbakan, Beytullah Mehmet Gazioğlu İçişleri Bakanı, Doğan Güreş Genelkurmay Başkanı, Aydın İlter Jandarma Genel Komutanı, Mehmet Ağar Emniyet Genel Müdürü, Ünal Erkansa OHAL Valisiydi. Kürt illerinde on altı yaşındaki Mehmet Zeki Akyıldız gibi sayısız kaçırmanın, yargısız infazın, işkencenin ve cinayetin sorumlusu olan Hizbullah'ın yüzlerce üyesi iki bin on bir yılında sonraki süreçte Yargıtay dokuzuncu Daire'nin verdiği kararla tahliye edildi. Hizbullah'ın siyasi ayağı olduğu dile getirilen Hüdapar ise iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'ı destekledi ve yine iki bin on sekiz yılında Hizbullah'ın yüz seksen üç cinayetten kesinleşmiş ömür boyu hapis cezası bulunan elli sekiz üyesi sessiz sedasız serbest bırakıldı. Hüdapar Hizbullah'la ilişkisini kabul etmiyordu ancak Hizbullah'ın tepe yöneticisi Edip Gümüş'ün skandal Yargıtay kararıyla tahliye edildikten sonra yurt dışına kaçırılmasına partinin yöneticileri yardım etti. Hüdapar'ın bazı kurucuları ve yöneticileri aktif Hizbullah üyeliğinden dolayı hapse mahkum edildi ve A K P ile ittifak yapmalarına kadar partinin internet sitesinde isimleri yönetici ve üye olarak yer aldı. iki bin yirmi üç yılında seçimlerde de Recep Tayyip Erdoğan'ı ve A K P'yi destekleyen Hüdapar'ın genel başkanı ve üç üyesi A K P listesinden milletvekili seçilerek meclise girdi. Yüzlerce Hizbullahçının tahliye edildiği iki bin on bir ile iki bin on dokuz yılları arasında Bekir Bozdağ ve Abdülhamit Gül A K P hükümetinin Adalet Bakanı olarak görev yaptı.
Katledilen insanlarımızın, kaybedilen insanlarımızın artık bu ülkede terörist ilan edildiği bir coğrafyada yaşıyoruz. Evet, bugün Kürtlere artık terörist diyenler, bugün katledilenlere, kaybolanlara, faili meçhullere terörist diyenler şunu bilsinler ki onlar bu ülkede her zaman barışın, özgürlüklerin ve kardeşliğin savunucusu oldular. Bunun için mücadele ettiler. Bugün Kürt halkına terörist diyenler şunu bilsin ki bu ülkede en çok barışı savunanlar hep Kürtler oldu. Ama bu ülkeyi yönetenler insanlık suçu işlemekten hiçbir zaman vazgeçmediler. İnsanlık suçunun işlenmemesi için kayıplarımızın, faili meçhule gidenlerimizin ve yargısız infazlarda aramızdan alınanların akıbetini sormak için buradayız ve burada olmaya da devam edeceğiz. Ta ki bu ülkede adaletin ve vicdanın sağlandığı günleri görene kadar.
Mehmet Zeki Akyıldız'ın Hizbullahçılar tarafından kaçırılıp kaybedilmesinin üzerinden de otuz bir yılı aşkın süre geçti. Bugün ailesi, insan hakları savunucuları ve Cumartesi Anneleri onun akıbetinin ortaya çıkarılması ve faillerinin bulunması, cezalandırılması için adalet arayışlarını aralıksız sürdürüyor.